Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Askeriye üssü yaptım. Bu askeriye üssü beş günde tamamladım. Şimdi size askeri üssünü tanıtacağım ve eksiklerini sizinle beraber tamamlayacağım. Ayrıca nüfusumuz üç yüz on iki oldu. Şimdi gidelim arkadaşlar. Şöyle şuraya inelim. Şöyle gidelim arkadaşlar.
Korku nedir bilmeyiz biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere, baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız yüce engin dağları. El verir uzanırız mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum, düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım, havada, karada, denizde, her zaman ve her yerde. Hazır, daima hazır, hazır, daima hazır. Kim? Türk askeri. Kim? Mehmetçik, Türk askeri. Allah! Mehmetçik, Allah!
Vatan uğruna can alıp can verenlerin şerefine.
Şu kopan fırtına Türk ordusu ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Vur şehitler aşkına, vur sen Allah aşkına. Korkaklar anlamaz biz ölüme aşık olanlar. Vatan toprağı için biz can verip can alanlar. Şehidin bir damla kanına gökyüzünü yakacağız. İnsan büyür beşikte, mezarda yatmak için. Kahramanlar can verir, yurdu yaşatmak için. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı hak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Vatan sana canım feda, arşı açtık elleri. Sen muzaffer et bizi, Mehmetçi ya Rabbi korkma. Sönmez bu şafaklarda yücelen sancak. Dalgalanacak bu bayrak, yankılanacak ezanlar. Yatacak yer bulamayacak her kimin gözü varsa. Mehmetçik tutar sözünü, eğer bir sözü varsa. Ezilecek başı, hain hangi delikteki yılansa. Gerisi teferruattır, söz konusu vatansa. Ne mutlu Türk'üm diyene ezan dinmez, bayrak inmez, şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Arkadaşlar burada komando yazıyor. Aşağıya inelim. Burada askerlerimiz nöbet tutuyor. Arkadaşlar şuraya bir tane güvenlik yapacağız. Şöyle güvenliğimizin şöyle masasını yapalım. Hatta bir tane eksik eksikletelim de öyle yapalım. Şöyle bir tane zırh askısı, askısı, şöyle kafa, üstünü başını giydirmek için pantolon, kıyafet, ayakkabı falan alıyorum. Şöyle asker gibi dursun. Tamam arkadaşlar. Envanterimizi temizleyelim. Demir kapımızı alalım. Şöyle. Tamam. Şuradan atlayalım. Arkadaşlar burası askerlerimizin toplandığı yer. Arkadaşlar burası subayların olduğu yer. Şöyle içelim. Kapımızı kapatalım. Tamam. Arkadaşlar burası subay yemekhanesi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burası da subay gazinosu gördüğünüz gibi. Burada televizyonumuz falan var işte. Şöyle yukarı çıkalım. Arkadaşlar burası komutanı odası. Şuraya tabur komutanı odası yazalım. Şöyle şuradan tabelamızı alalım. Tabur komutanı odası. Tamam arkadaşlar yazdık. Envanterimizi temizleyelim. Şimdi şuraya tabur komutanının masasını yapalım. Eşyalarımızı alalım arkadaşlar. Merdiven, cam, tuzak kapısı ve halı. Şuradan halımızı alalım. Gri halı olsun. Yanlış koydum. Tamamdır.
Şöyle koyduk eşyaları. Şunları temizleyelim. Şurada sehpalarımızı koyalım. Ortasına da bir tane masa. Ay, yanlışlıkla koydum bunu. Üstüne halı koyalım. Tamam, oldu. Şunu temizleyelim. Envanterimizi temizleyelim. Şimdi çekmeceli dolap yapacağız arkadaşlar. Şuradan bir tane düğme alalım. Saksı. Üstüne bir tane süs koyacağım. Çiçek. Şöyle bir tane gelinci koyalım. Şöyle yapalım. Allah, yanlışlıkla oraya koydum. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Bunları yaptık. Envanterimizi temizleyelim. Kapımızı kapatalım. Arkadaşlar, burası nöbetçi subay odası. İçini yapalım şimdi. Hemen şöyle merdivenimizi alalım. Tuzak kapımızı alalım. Camımızı alalım. Alalım. Tamam arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Şuraları da koyalım. Tamam. Oldu. Allah. Yanlışlıkla bunları koydum. Neyse. Şunu sil. Tamam. Arkadaşlar, masayı yaptık. Şimdi şuraya sehpa falan koyacağız. Oturak falan pişman işte. Şöyle burayı böyle yaptık. Çekmeceli dolap yapacağız şimdi. Eşyalarımızı alalım. Şuradan bir tane de çiçek alalım. Bu sefer farklı olsun. Tamam. Tamam arkadaşlar. Envanterimizi temizleyelim. Burayı da yaptık. Buradan çıkalım. Arkadaşlar, burası bitti. Şuranın kapılarını da kapatalım. Buranın da. Tamam arkadaşlar, gidelim. Arkadaşlar, şimdi nöbetçi kulübü, kulübemizi tanıtacağız. Şuraya girelim.
Arkadaşlar şimdi buradaki askerimizi yapalım. Şuradan bir tane kafa. Üstünü başı için ayakkabı, pantolon falan alıyorum. Tamam arkadaşlar. Askerimiz oldu. Envanterimizi temizleyelim. Şimdi buradan çıkalım arkadaşlar nöbetçi kulübemizden. Arkadaşlar burası erlerin mekanı. Erlerin mekanına girelim. Şöyle. Arkadaşlar burası er yemekhanesi gördüğünüz gibi. Burada masalarımız falan var. Arkadaşlar burası da er gazinosu gördüğünüz gibi. Burada televizyonumuz falan var işte. Arkadaşlar üst katta ise askerlerimizin yattığı odalar var. Arkadaşlar burası birinci koğuş. Burada ranzalarımız var işte. İkinci koğuş burası da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine aynı ranzalar var. Kapıları kapatalım. Ama ilk önce uyuyalım. Ranzalarımızdan bir tanesinde. Şöyle uyuduk, uyandık. Kapımızı kapatalım. Gidiyoruz. Arkadaşlar burası da bitti. Buradan çıkalım. Arkadaşlar burası da askerlerimizin askerlerimizin parkur yaptığı, çalıştığı yer. Arkadaşlar burada bir tane çukurumuz var. Askerlerimiz buradan atlayıp çıkıyor. Buradan atlayıp atlayıp buraya aşağı atlıyor. Sonra da bu çıkıyor, geri iniyor. Böyle de parkurunu bitirmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar burası bitti. Gidelim buradan. Şöyle yollarımızdan gidelim tabii ki de. Arkadaşlar burada da garajlarımız var. Burada askerlerimizi taşıyan kamyonlarımız var işte gördüğünüz gibi. Burada bir tanesini göstereyim size. Arkadaşlar burada da askeri jiplerimiz var gördüğünüz gibi. Burada bir tanesinin içine gidip göstereyim hatta. Arkadaşlar jiplerimizin de içi böyleydi.
Arkadaşlar burada da tam dört tane tankımız var gördüğünüz gibi. Bir tane tankın içine girelim. Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da tankımızın içi burası da. Tamam. Tankımızın içini de gösterdik. Arkadaşlar burada da bir tane askeri harım, hamurumuz var. Gördüğünüz gibi.
Korku nedir bilmeyiz, biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere, baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız engin dağları. El verir uzanırız mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum, düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım, havada, karada, denizde, her zaman ve her yerde. Hazır, daima hazır, hazır, daima hazır. Kim? Türk askeri. Kim? Mehmetçik, Türk askeri. Allah! Mehmetçik, Allah!
Vatan uğruna can alıp can verenlerin şerefine.
Şu kopan fırtına Türk ordusu ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Vur şehitler aşkına, vur sen Allah aşkına. Korkaklar anlamaz biz ölüme aşık olanlar. Vatan toprağı için biz can verip can alanlar. Şehidin bir damla kanına gökyüzünü yakacağız. İnsan büyür beşikte, mezarda yatmak için. Kahramanlar can verir, yurdu yaşatmak için. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı hak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Vatan sana canım feda, arşa açtık elleri. Sen muzaffer et bizi, Mehmetçiği ya Rabbi korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Dalgalanacak bu bayrak, yankılanacak ezanlar. Yatacak yer bulamayacak her kimin gözü varsa. Mehmetçik tutar sözünü, eğer bir sözü varsa. Ezilecek başı, hain hangi delikteki yılansa. Gerisi teferruattır, söz konusu vatansa. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ezan dinmez, bayrak inmez, şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Şehitler ölmez. Vatan bölünmez. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz.